İki tane bina yok. İki tane bina kökten gitmiş. İki tane abi, burada iki tane. <gasps> Abi bunun arkası da gitmiş. Bunun arkası da gitmiş. Buradaki bina yok. Çoğu bina çatlak. Arabalar.
Yol kapalı komple. Evlerin hepsi gidik. Geri çık.
Ya Rabbi bize şükür olsun ya Rabbi, bize bir şey olmadı ya Rabbi. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi.
Baba evimizin aşağısında Perşembe pazarının oradaki yıkılmış. Altta da değiller, 10 kişiye yakın var. İnşallah sağ salim kurtulurlar bir an önce. Şey bulunmuyor. Giriş bulunmuyor. Ses aşağıdan duyuyor da bulunmuyor, girilmiyor. İçeri girilmiyor. Dua edin, dua.
Abi.